Drop girdi mi? Yalan atma.
Yapma bak, yapma.
Wow. Wow.
Oy!
Kanka biz
<clears throat> Arkadaşlar selam. Bildiğiniz üzere her yıl sadece bir kere gelen ve tekrar olmayan VCT 2024 seti oyuna eklendi. Ben de sizler için bu koleksiyonu oyuna eklenir eklenmez satın aldım ve birlikte denedik. Sizler de aşağıda vermiş olduğum linkten InnoVPN'e kayıt olup buradan ucuz ve hızlı bir şekilde VP'ler satın alıp kullanabilirsiniz. Şu anda da indirim mevcut, kaçırmayın derim. Önceki videoda da 2x 600 VP vereceğimi söylemiştim. Kazananlar ekranda, bana Discord'dan ulaşsınlar, VP'lerini vereyim. Bir de 50.000 aboneye çok az kaldık. Abone olmayı unutmayın efendim diyorum ve sizi videoya yolluyorum. Fiu. Evet, yeni setin gelmesine son 38, 37, 36. Hem seti hem de Battle Pass'i alacağız. 2, 1. Basıyorum. Hop. Lan. He. Hop. Alo, alo Riot. Hop. Zınk. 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 Oo, oha, uğurluğa bak. Ne diyorsun? Kartı da takalım hadi bakalım. Phantom'ımızı equip skin dedik. Bıçağımızı equip skip dedik. Uğurluğu takmayacağım çünkü <laughs> Radiant uğurluğum var. Aa. Evet, bunları geliştiremiyoruz çünkü Radiant'imiz eksik. Bir de Battle Pass alalım. Pıt pıt, bir de Battle Pass aldık. Oğlum konuşamıyorum, öldüm galiba lan. Tık. Tık. Normalde Phantom oyuncusu değilim bu arada ama işte video için, yayın için maalesef oynayacağız. Koleksiyonumuz böyle oldu. Evet, setimizi aldık. Şimdi hemen hemen Polygon girelim ve ilk izlenimimizi Polygon'da yapalım. Ardından maçlara gireceğiz. Maçlar oynayacağız falan filan işte. Bekleyin yani. Şimdi Polygon'da bir inceleyelim önce. Fikirlerimi bir söyleyeyim size yani.
Arkadaşlar hepinizi seviyorum canlarım.
Şimdi arkadaşlar eğer şey soracak olan varsa hani şu Phantom mı bu mu yoksa diye, yani şu Phantom mu yoksa bu Phantom mu diye soracak olursanız bence bu Phantom. Çünkü bu bir daha oyuna eklenmeyecek. Yani oyuna eklenmeyeceği için bence arada kalmayın. Bence bunu alın. Çünkü kötü de değil yani. Eğer oynuyorsanız alın yani. Bunu alın bence. Öyle. Neyse şimdi Phantom'umuz böyle. Bıçağımız da böyle. Animasyonuna bakalım bir bıçağın. Ne diyorsun ya sen? Uğurluk var bir de bıçakta. Bıçakta şu uğurluk olması olayı bak sağ üstte gözüküyor. Radiant uğurluğu takılı bende şu an. Uğurluk takabiliyorsunuz galiba. Bu uğurluk olayı çok hoşuma gitti benim. Bu çevirmesi de hoşuma gitti. Ama keşke bak şöyle yapıyor yani bak. Şöyle yaptığında şöyle keşke samuray gibi soksa ama sokmuyor. Kılıcı. Bir de vuruş hissiyatını falan bakalım bir. O.
Güzel ince bir ses çıkıyor ya. Hoşuma gitti bak sesi. Kafa ağrıtmayan bir ses çıkıyor. Kafa ağrıtmayacak bir ses. Bayağı iyi. Hoşuma gitti bak. Phantom oyuncusu değilim. Hani bu skin oynamayacağım %99 ihtimalle. Phantom oynamıyorum dediğim gibi. Şu an video için oynayacağım tabii ki de normal hayatımda Phantom oynamıyorum. Vandal oynuyorum. Seti ben beğendim. Bıçağını da beğendim. Phantom'ını da beğendim. Eğer paranız varsa alın ama biraz pahalı açıkçası. Benim beğendiğim bir skin seti oldu açıkçası. Siz de fikirlerinizi chat'e yazın. Hep beraber okuyalım. Bakalım tüm yorumlarınızı okuyorum. Kalp atıyorum falan filan. Hem de yorum kasmış oluyorum işte. Tamam mı? Hadi. Şimdi sizi şey yolluyorum maçlara. Maça iyi seyirler, tamam. Hadi görüşürüz. Bir de abone ol. Like at. Guys, guys, look at my skin guys. Come, come. I'm rich. Look, look, look the knife. Bak, bak.
This is Elon Musk.
Two CT, I think.
GG guys, thank you for game.
Nice guy. Nice, good job.
10 second reveal.
That's side one. Nice, good job.
Oğlum taşları mı kırmak lazım önce?
Inspect, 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 inspect. Inspect. Ah, you cannot.
Lan nasıl yapılıyor oğlum? Ha.
What?
Oh my god.
You cannot that, you cannot.
Go S5, go S5, bro. Oh, insane, agree?
<laughs>
Oh, cross side, my bad. Okay. Potato.
Oy! Schewesa peek mi peki? Buna da atayım mı? Aa ne?
Oy.
Arkadaşlar yalandan mı?
Yalandandı.
Bak YouTube'a schewesa peek
İyiydi, iyiydi, iyiydi.
O kadar yalandandı ki.
yazıyorsun. Bak YouTube. Ya o
Kanka bir Phantom'ını alırım ya.
drop girdi mi? Yalan atma.
Yapma bak, yapma.
Usta ne oldu bana usta? Usta ananı sikeyim usta.
Hani ona sordum ya.
Bak burada adam kilitlendim.
Yani istemiş olabilir, benim de aklım.
O Phantom kimin jet?
<laughs> Hangi Phantom kanka? Yeni gelen mi?
He.
1000 lira olan mı?
Bilemiyorum.
Enayi parası.
Bir uğurluk var.
Bak Reyna. <clears throat> Bir bıçağıma bakar mısın? <clears throat> Bıçağıma bakar mısınız bir arkadaşlar? <clears throat> Şey boğazım gıcık oldu da. Şu bıçağa bir bakar mısınız?
İyiymiş.
Aha, bıçak. Evet. <clears throat> Bir Phantom'a da bir bakabilir misiniz? Bir gelir misiniz? Bir Phantom'a da bir bakar mısınız? Lütfen.
Ya kanka anladık amına koyayım. Yeni skin almışsın tamam ya.
Hayır, yeni skin almadım. Yeni seti aldım. Bir bakar mısınız? Phoenix bir bakar mısın?
Bakayım reis.
Şöyle bir incele kanka.
Adam yeni set aldı
Çok güzel, çok güzel.
Oha! Oh my god. Schewesa pick mi arkadaşlar peki?
İki kişi mi bir kişi?
Tövbe estağfurullah.
Peki bir şey kendi YouTube aboneni söylersen sana inanacağım bu arada.
Ne salacaksın mı daha?
Jet seti aldın mı, kartımı aldın sadece? Hemen söyle. Bir bıçağına bakabilir miyim Jet?
Kanka sen SCH'sın değil mi? Şu SCH bassam öyle bir şey bir adam.
Ama nickim öyle okunmuyor ki. Benim nickim nasıl okunuyor? Oyum.
Olsun değil mi?
Oyum.
Kanka sesin çok benziyor.
Oyum lan zaten sesim. He, teşekkür ederim.
Aldım kanka, komple seti aldım. Sen de mi aldın?
Ben de aldım. Konsept yapıyorum.
Oyundan sonra eklesene beni.
Ama seni eklersem diğerlerini de eklemem lazım. Listem dolar.
Siktir et onları, sen beni ekle.
Aa, o...
Beyler bu arada artık ben de Radiant'ım, haberiniz olsun.
Jet. Şimdi ben diyeceğim ki en sevdiğim Valo YouTuber kim diyeceğim. Sen Schewesa diyeceğim. Ben burayı kapatacağım, onu videoya koyacağım, tamam mı?
Tamam.
En sevdiğin Valo YouTuber kim Jet?
Schewesa.
Alo? Alo?
Aras Kargo, lütfen kapıyı açar mısınız? Kargonuzu getirdim.
Aslanım benim, koş.
Aa, vuramadım. Hareket eden gay. Hareket eden gay.
One enemy remaining. Last player standing.
Joke's over! You're dead!
One enemy remaining. Spike down.
Wow. Wow. Wow.
Enemy remaining.
Ben şu sağa geçerim kanka. Cıkımı da çıkarmam bak şuraya. Öl öl bridge. Bridge öl öl bridge pikle. Bridge pikle öl bridge. Lan pikle lan. Heh.
Spike one enemy remaining.
Oyuncuya kapıyı aç Reyna.
147.
Spike down. One enemy last player standing.
Nerede taşlar nerede oğlum?